Herkese merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte Fast Food Simulator serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu final bölümümüz. Umarım video hoşunuza gider. Videoya geçelim. Bardak sipariş edeceğim değil mi? Bir tek eksiğimiz oydu.
Bardak iyi olur.
Tamam. Ee, bardak nerede? Ha, içecek bardağı. Patates kızartma. Lan bu değil. Dondurmuş patates. Oğlum dört tane diyor. Bu dört tane nasıl dört tane oluyor acaba? Ben bundan iki tane sipariş ettim. Hatta üç tane ettim, garanti olsun. Geliyorlar. Geliyorlar.
Muhsin abi karşılayak bekle.
Karşıla karşı. Selam söyle benden de.
Tamam söylerim.
Muhsin abi adamdır ya. Adam Muhsin abi adamdır.
Geldim Muhsin abi.
Biraz hızlı geldi galiba. Bu ne lan bu kadar büyük? Baş galiba yanlış bir şey yaptık aga. Patatesler çok büyük lan.
Bakayım.
yüz yirmi tane pişiriyor oğlum tekte.
Fazla.
Yağları ne yaptın? Ha burada.
Kumpirci olsak daha iyiydi.
Ne?
Kumpirci olsaydık keşke.
Kumpir mi?
Ha, daha çok.
Kumpirci simülatör.
Vallahi daha iyi olurdu.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Eee bir şişe yağ bitti amına koyayım. Oy pişiyor, gördün mü?
Kağıtlarını aldın mı?
Neylerini?
Benim kağıtları vardı. Şey, tabak gibi bir şey.
Yok almadım. Ha aldım aldım onları. Buraya dökeceğiz muhtemelen patates.
Yok tam bilmiyorum.
Burada da patates kızartması yazıyor çünkü. Buradan sen sipariş geldi mi kağıda doldurup alacaksın. Peki ben bir şey vereceğim.
İki tane mi aldın?
Ne?
Lan iki tane mi aldın? Aa iç içeymiş.
Yok.
<laughs> Dur.
İç içe mi?
Çünkü görmedim.
Köfteleri de kızartalım bir yandan.
Patatesler yanmasın da.
Gel ulaş buraya.
Bekle bekle patatesler yanmasın.
Yanmaz yanmaz, sıkıntı yok. O kadar hızlı olmuyor.
Oldu.
Yok, köfteler olmuyor anlamında. Tamam. Köftelerin başına geç. Bu biraz karmaşık oldu. İstiyorsan buna ben bakayım, buna sen bak.
Biraz.
Geç.
Yok yok.
Tepsilerimiz azalıyor mu amına koyayım ya? Yok, tepsiler azalıyor zannettim de.
Efendim? Ha, yok. Ben yemiyorum.
<laughs> Tam da şüphelendiğim şey oydu biliyor musun? <laughs> Açabiliriz dükkanı.
Bu kadar oldu patates.
Ne?
Bak.
Aa!
Bu kadar çıkıyor iki paketten.
otuz tane.
sekiz tane ne de kuzu.
Yok lan, otuz otuz patatesin içindeki şeyin içindeki patates tane.
Ha.
Bu arada bunun sıcaklığı var bak, köfteler sıcaklık koymamışlar ama bunları koymuşlar.
Ben dokuz al. Dondurmaların da var.
Dondurmanın da mı var?
Ha, köftelerin yok mu?
Köftelerde sıcaklık yok.
E, içeceğin de var.
Hello.
Aa, hiç şeye koymamışlar o zaman.
Bence en çok içeceğe gerekli. Ay köfteye gerekli.
E yani. Double burger hazır. Tepsiler nerede lan?
Unuttum almayı buraya.
Tamam tamam siktir et, hadi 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 hadi.
Hello?
Merhaba merhaba efendim.
Lav
Ne oluyor oğlum?
Müşteriye çok ilgilenme.
Verebilirsin.
Eksi bir popülerlik verdi ya.
Ne yaptı?
Eksi bir popülerlik verdi.
Eksi bir popülerlik mi verdi? Orospu.
Hey.
Patates kızartmasını koydum. Ulaş bırakabilirsin bence elinden artık onu.
Sadece patates mi istedi?
Patates bir de bir şey daha istiyordu.
Hayalde.
Oo, iki müşteri aynı anda geliyor Ulaş.
Hello.
Dur diğerini hemen alma.
Alıyorum diğerini de.
Ne?
Diğerini de aldım.
Ha tamam. Bu ilk siparişi. Patates kızartması yok bunda. Double burger, patates kızartması son. Ulaş bunu götürebilirsin bu arada.
Son şey istemiyorlar ya.
Hamburger istemiyorlar lan.
Burger.
Köfteler boşa gidecek amına koyayım.
Buraya versene direkt onu.
Öyle yapayım. Hoho! <laughs> Açacak bir şey kalmadı zaten. Şu an bitti.
Hello.
Kolaydı.
Burger istedi. Kolaydı.
Her şeyden istiyor ya.
Götümüzden ter aktı amına koyayım. Kızartması ben koyacaktım.
Çilekli miydi?
Dondurma mı? Evet. Oyun sarıyor ama ha, şey değil oyun.
Sürüm çıksın. Ne kadar olursa ona göre oluruz.
Hello?
Çok pahalı olmazsa.
Hocam bu oyunun sürümü çıkana kadar biz de YouTube'da bir yerlere gelmiş oluruz herhalde. İnşallah gelmiş oluruz yani. İçeceği dondurmayı ayarlıyorum ben. Çilekli istiyordu değil mi dondurmayı?
Sanırım.
Evet. Vanilyalı dondurma gelecek ona bir tek. Bir an kağıdımız bitti zannettim.
Nerede o adam?
Ne?
Adam hangisi ya?
yedi. Bu da beş. beşe dondurma yok. Ha varmış, pardon.
Var var.
Pardon pardon. Bekle sen gelme içe, ben şey yapacağım. Alabilirsin.
Hey.
Bir seviyede atladık Ulaş. Ama bu sefer bir şey açılmayacak. Ve onun mutluluğu var üstünde, biliyor musun?
Bence yeni şeyler açılması lazım.
Oğlum daha ne açılsın amına koyayım.
Anne konulur.
Bunda bir tane şey olmuş olabilir ya.
Hardal var daha.
Ha?
Hardal var.
Ha, hayır hayır o anlamda değil. Demoda.
Ha. Oyunu tamamen sunsunlar bize. Olmasın.
Ama iki kişi de çok zor olur oğlum oyun tam sürümünü oynamak. Baksana şimdi zorlanıyoruz. Yetişmez ki. İki kişi oynayamayız yani oyun tam sürümünü.
Ameli çağırak. Sanırım işçi falan gelecek ya oyuna.
Yönetme var çünkü değil mi? O yüzden de. Patates kızartmam lazım. Ulaş! <laughs> Ben patates kızartmaya koymuştum. Biraz fazla pişmişler. <laughs> Bir daha pişiriyorum.
Kıtır kıtır güzel.
Ve dökülmüyor da. Neyse dur bekle. Kıtır kıtır güzel diyor da. Kömür olmuş amına koyayım. Ulaş!
Heh.
Patatesimiz kalmadı.
Nasıl? Boşver, günde bitti.
Neyse dur ya. Yok o değil. O bu.
Yani başka patates isteyen olmazsa iyi olur. İstedim.
Çok iyi olur hem de. Ve istedi galiba. Bu masa altının siparişi. Neyse ona da patates vermeyeceğiz. Ne yapalım? Özür dile, patatesimiz bitti abi de. Patates almadık, ilk günü acemiyiz de. Bu da patates vermeyeceğimiz.
Kaç ya bu?
O altıya.
Altı.
Bu kaçaydı? on bir.
İyi lan, yirmi altı popülerlik verdi. Herkese merhaba dostlar. Kusura bakmayın videoyu bölüyorum ama şu anda ekranda gördüğünüz gibi videolarımı izleyenlerin yüzde doksan ikisi kanalıma abone değil. Sen de bunlardan biri olabilirsin. Abone olursan çok sevinirim. Büyümeme yardım etmiş olursun. O zaman videoya devam edelim.
Donanım.
İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Yok kanka sağ ol ya ben.
Bugün hiç köfte, yani burger istemediler. Kaldı.
Bu köfteler bitti oğlum, ne kaldı? Bitirdik her şeyi.
Bitti mi?
Ha?
Burgerler burada var.
Ha bir onlar kalmış evet. İki kutu bitmiş o zaman.
Yani önceki güne göre daha az burger istediler.
Önceki gün bir tane kalıyordu. Şimdi işte bir beş tane eksik istemişler. Kağıt sipariş vermemiz lazım. Marul domates var mı arkada? Turşumuz var galiba. Marul var. Domatesimiz nerede lan bizim? Domates bitmemiştir oğlum. Ha buradaymış, tamam. Bak bu sefer iyi para kazandık harbiden Ulaş.
Hepsi benim sayemde.
Sen ne yaptın lan yarram?
Ben olmasam müşterilerle kim ilgilenecekti?
Ben olmasam kim pişirecekti?
Ben.
Yarrağımı pişirirdim. Daha köfteyi çevirmeyi bilmiyordun ama.
Şu yoldan geçen birisini alırdım.
<laughs> Tamam mı değil mi? Gel bitirelim bugünü.
Ben bitireceğim, ben bitireceğim.
Sen bitiremiyorum, ben bitirebiliyorum. Restoranı kapat.
Boynuna ne oldu lan?
Ne?
Boynuna ne oldu?
Ne bileyim, restoranı kapat.
Morarmış.
Ne olmuş?
Bir doktoru göster. Morarmış. Bir doktoru göster.
Ha. Gösteririz. Ama o kadar çok şey sattık, iki yüz elli lira kârda. Amına ki. Hadi bugün son günümüz Ulaş.
Korkuyorum her zaman. Her kapandığında korkuyorum ya şu kapının.
Oyun bitti zaten. Bugün son günümüz. Bugün de yapalım, sonra bitiririz oyunu.
Bence bu yağ da kızartılır.
O yağda bir şey kızartılmaz artık. Ha biraz daha kızartılır, devam edecek ama gene yağ almamız lazım.
Ben
Lan ne yapıyorsun? Alma yağı, alma yağı. Al artık, aldın zaten, al. Yarısı gitti ya.
ha, kirli kirli mi vereceğiz? Aslında tadı öyle daha çok güzel olurdu da.
Ee, Ulaş neyimiz eksik bana söylemen lazım. Ekmeğimiz var, domatesimiz yeter, marulumuz yeter. Ee, köftemiz olması lazım. Dolaba bir bakar mısın?
Bir saniye.
Bana dondurma şeyi lazım.
Dondurma kabı, bardak.
Köfte on sekiz artı on sekiz.
Tamam, köfte yeter. Bardak.
Var.
Tamam. Ee, burger sarma kağıdım. Ketçap, mayonez.
Onlar var ya.
Dolaba bak, iki kutuya attım ben çöpe. Diğerlerinde ne kadar kaldı bilmiyorum.
yirmi dört otuz.
Tamam.
Yeter yeter.
Yeter. O zaman dondurulmuş patates üç tane aldım. Kızartma yağı aldım. Patates kızartması kapı aldım. Dondurma kabı aldım. Burger sarma aldım. Zaten son günümüz bugün, Ulaş bonkör davran.
Parayı bitirek. Gel.
Harbi lan, dur bir dakika. Ama dur, şunlar gelsin, baga sokarız yoksa oyunu. Ayarlayayım ben.
Muhsin abi.
Abi bugün seni zengin etmeye geliyoruz. Aa, eksiye düşebiliyoruz lan, eksiye düşelim mi? Dur deneyeceğim. Galiba eksiye düşebiliyoruz ha.
Aa, ne güzel düşelim.
Deneyeceğim dur. Bir dakika şunları bir şey yapalım.
Abi gönderek.
Ne yaptın? Bunlar ne? Dur.
Muhsin abiden oluyor.
Ha. Muhsin abidense sıkıntı yok. Zaten birazdan Muhsin abi zengin yap.
Görüşürüz Muhsin abi. Kerem'in selamı vardı. Geçen söyledi de unuttum.
Sen geçen günkü selamımı söylemedin mi Muhsin abime?
Hayır.
Araba gitti mi?
Bilmiyorum ki.
Gitmiş. Siparişler geliyor. Aa! Dur, yoldayken sipariş veremezsiniz diyor.
Kim sikti?
Dur dur. Yoldayken sipariş veremezsiniz diyor. Bu kutuyu sadece birazcık <laughs> büyük yapmışlar. İçi gözükmüyor.
Yağları aşağı dizdim.
Oğlum bir tane yağ var zaten.
O iki.
İki tane mi almış?
Abi gitti. Sipariş ver.
Dur bir dakika.
Çok da severim Muhsin abi, özleyeceğim.
<laughs> Hadi bakalım. Yeterli para yok diyor. Eksiye düşmüyor, düşemiyoruz. Mesela altı tane kızartma yağına gerek yok değil mi?
Var.
<laughs> Aga alamıyorsun.
Oo. Üç tane turşu alır mısın bana?
Lan dur. Bir dakika elleşme. Turşu var zaten dört tane.
Yerleşmiyor mu? Üç tane turşu istiyorum ben.
Dört tane var zaten. Ha, üçe mi düşürdün?
Bana üç tane al. Ben kendim istiyorum, eve götüreceğim.
Tamam aldım.
Tamam Ulaş, eksiye düşemiyoruz. Ben de alabileceğimiz en fazla şeyi aldım.
Sıfır para.
bir nokta yirmi iki dolarımız var.
Ha, bir.
Sıfır değil.
Burada niye? Ha, burası şey.
Ha?
Markete eklediğimiz şeydi bu. Doğru. Niye kapat?
Göt gibi kaldın ha.
E- elektrik yazmasın, boş ver.
<laughs> Aynen aynen, dur. Para kalmadı.
Muhsin.
Bu ne? <laughs> Dur bir dakika, o şeyin içini çekmek istiyorum. Dur. Bir dakika bekle. Boşaltma.
Bekle bekle, geç içeri. Geç içeri. Geç.
Ne yapıyorsun?
Tamam aç.
Aa, poh çıktı. <laughs>
Bir tane de Ulaş mı sipariş ettin?
Yani şeker sipariş etmiştim, o gelmiş.
Tatlıların yanında vermek için.
<laughs> Dur bir dakika, patatesler yanıyor. <laughs>
Biz bunları nasıl taşıyacağız?
Ya sal, taşıma ya, kalsın orada.
Muhsin abi orada kaldı.
<laughs> Kalsın kalsın, boş ver.
Bir de ben turşularımı alam. Ramazan'da burası turşucu olacak zaten, dönerciler gibi.
<laughs> Tatlıcı tatlıcı o, turşucu değil. Ya şeydeki dönerci tat turşucu yapmıştı değil mi?
Ha.
Gel köftenin başına, köfte pişireceğiz hadi.
Bekle bekle.
Ne yapıyorsun?
Turşularımı alıyorum.
Sadece turşuları mı alıyorsun?
Sen de Diyarbakır'a gidelim mi?
Diyarbakır ne alaka aga, <laughs> nereden çıktı?
Ne lan?
Ne o?
Ha, saç gelmiş gözümün önüne.
<laughs> Ben de oyunda bir şey <laughs> zannettim ama.
Bir çizgi gördüm de.
Bir çizgi gördüm.
Ne çizgisi olduğunu anlayamadım. Aa, kendimi görmenin yolunu buldum.
Nasıl?
Aa. Aa.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Gel gel gel.
Başka şeyler düşünmeye başlıyorum artık. Heh.
Gel gel.
Neredesin?
Buradayım lan, kör.
Heh.
Tam olduğum yerde dur şimdi.
Ee.
Şu arkadaki monitör tıkla.
Ee.
Sağ sol yapabiliyorsun. Ön arka geri falan yap.
Yo, yapamıyorsun.
Enayi.
Yapamıyorsun oğlum.
Bak ben yapıyorum. Yürüyorum şu an.
Ben yapam. Ha, yürüyebiliyorsun. Dur bir dakika. Aa evet. Ama çok gittim, kaybettim kendimi. <laughs> Yo, yürümüyorum lan ben. Sen misin oğlum o? Dalayarak ya.
Lan içinde patates kaldı Ulaş. Kutuya boşalt şunu. Üç tane patates kaldı içinde. Herhalde. Evet tamam. Daha pişirmiyorum patates.
Bunlar kıtır kıtır olacaktı. Biraz yakıp yapacaktık.
Olsun. Gel köfte pişirelim.
Ben üç gün önce, öğren, önce öğrendim köfte pişirmeyi.
Hadi hadi pişirirsin. Zaten başka köftemiz yok. Bir tek burası. İkimiz buraya bakacağız.
Bunlar?
Aa orada da varmış. Tamam onları da ben hadi. Orası sende geç.
Ben burayı çok sevmiştim.
<laughs> Dur dur alttakiler olmuştu.
Yandı yandı.
Yanmadı yanmadı güzeller. Lan niye çevirdin onu?
Dur biraz daha pişsin.
Bu arada o kadar köfteyi depolayacak muhtemelen şeyimiz yok biliyor musun?
Yoldan geçenleri vereceğiz.
<laughs> Ulan alttakiler oldu.
Biliyorum.
Ben bilmediğini düşünmüştüm. Varmış lan.
Olmadı mı?
Yok yok daha olmadı. Ben buraya bu kadar çok koymadım ya. Sana pişlik olsun diye koydum onları. <laughs>
Piçe bak.
Dükkanı açabiliriz. Bugün son günümüz lan Ulaş.
Aa, sana hediyem var.
Oley. Ulaş bugün son günümüz lan Ulaş. Açtın mı dükkanı? Açmış.
Köfteci Kerem.
Köfteci Kerem'in son günü lan bugün.
Seni şurada önünde fotoğraf çekem de.
Oğlum dün gibi hatırlıyorum lan.
Bugün açtık zaten.
<laughs> Ama ben dün gibi hatırlıyorum işte.
Dün nasıl hatırlıyorsun onu? <laughs> Dün bu oyuna girme.
<laughs> Ay. Dün gibi aklımda açtığımız zaman ya.
Dur dur dondurma vermedim ben.
Ağ Ağlayacağım şimdi.
Sana da hey. Bu kız mı erkek mi lan?
Ne istedi o? Bilmem, bir dakika inceleyelim. Kız oğlum, saçı uzun.
Dursana abi abla.
<laughs> Kız kız.
Yok yok bak bu. Aga bu erkek.
Aga kız.
Yahiye bak.
Tamam kız.
Erkek bu.
Ya büyür git ya.
Fatma abla sana getiriyorum.
Yo ben.
İçecek için mi gelmiş o kadar?
He. Öbürü ne istedi?
Turşu vereyim.
Hamburger istemiş. Ben hamburgerini ayarlıyorum o hanımefendinin. Lan biz şeyleri çıkartmadık.
Turşu.
<laughs> Hala turşu diyor. Ulaş bu on üçün. Çilekli dondurma nerede? Bu hazır. Bunu götürebilir.
Elimden şeyi aldı.
Ne ya?
Patatesimi aldı. Ben içeceği aldım gittim de.
Oha bu çok şey istiyor, dur. Bir dakika.
İnşallah sizindir. Doğru verdim.
Doğru doğru. Diğer bu da masada orada.
Hiç beğenmedim.
Ee, masa dokuzun siparişi hazır.
Bekle abi. Çilekli dondurma.
Galiba. İçeceği de hazır. Patatesini de koydum. Patates var onda. Adam harbi menü yaptırdı amına koyayım.
Masa kaç?
Masa dokuz.
Afiyet olsun. Çok şey istiyorlar Kerem.
Harbiden çok şey istiyorlar bu arada. Bunun siparişi hazır. Masa bir.
Ben aslanın zor bir şey.
O kadar zor değil lan bu. Az önce şey gelen adam daha zordu ama. Masa beş.
Bu patates kızartmasının ortaya yazıyor. Yüksek ihtimalle şey gelecek.
Ortada.
Büyük boy, küçük boy falan da gelir bunlara.
Aynen aynen muhtemelen.
Kuş istiyor. Canı çekersin masadan alabilirsin tezgahtan.
Masa sekiz hazır. Ha burada mıydı? Bir seviye daha atladık. Vanilyalı dondurma. O dondurmayı yemedi mi?
Hiç kurusu.
<laughs> Oğlum bence erken yapınca ısındığı için yemiyorlar ha. yirmi beş derece oğlum dondurma. Dondurma yirmi beş derece olur mu?
Olur.
<laughs> Oğlum.
Bence erimiş dondurma daha güzel.
<laughs>
Ne istiyor?
Eee vanilyalı dondurma istiyor.
Al.
Hayır, o dondurmayı koymayacağız onu. Az önce kabul görmedi, gene deniyorsun onu koymayı.
Al bunu. Kaç?
Lan götürme onu Ulaş. Oğlum normalde bir derece sen yirmi beş derece götürüyorsun. <laughs> Bir de bir çok kurusun diyor.
Ne istiyorsun abi?
Ay, hepsi patates kızartması istiyor. Patates aldık ya amına koyayım.
Ya hamburgerci burası, patatesçi değil.
Splash kola.
Vanilya dondurma nereden geldi lan?
Ben yaptım.
He.
Buyurun.
Buzdolabı koysun o zaman buraya.
Masa on dört. Oh, hamburger isteyen geldi de şükür.
Afiyetle yiyor bu arada ablam vanilyalı dondurmasını.
O kabul etti mi?
Etti. Az önceki piç kurusu ya. Bilerek kabul etmedi. Bunu da tutmamıştı zaten onu. Yani içeri gelen. Ne patates kızartması.
Yok, gerek yok.
Hey.
<laughs> Ne yaptın amına koyayım? Oha, iyi siparişler geldi, dur. Götür onu.
Ben bütün tuşları bastım. Bölüm sonu canavarını geçmek için.
Bir tanesini aldım ben, hemen diğerini alma.
Dondurma. Seninkine vererek.
Ee, masa üçünkü hazır. Ben öbürünü aldım. Oo, hamburger gelmeye başladı hocam.
Şey. O paşama bak. Ne kadar güzel yemiş o vanilyalı dondurmasını.
Ha sen hala orada mısın? Masa on üç hazır. Oğlum bu şey istemiyormuş. Patates kızartması. Bir de ne istiyor? Yorma yani. Ha, doldurmuşsun zaten.
Hey.
Buzsuz değil mi? Buyurun.
Kaç? on altı.
Ee, evet.
Verdim direkt zaten <laughs> sen cevaplamadın.
Fark ettim onu, ekrandan gitti çünkü. yedi. Masa yedi hazır. <laughs> Koyamadım. <laughs> Şimdi bitirdik zaten ya.
Afiyet olsun.
Gelmezler muhtemelen. Daha saat dokuz oldu. Vay be ulaşım, iki yüz kırk liraya çıktık gene amına koyayım.
Parayı bitirek gene.
<laughs> Günde iki yüz kırk lira kazanıyoruz.
Dolar dolar.
iki yüz kırk dolar pardon. Ve oyunda o kadar bug yok ha. Farkındasın değil mi? Demo olmasına rağmen.
Vallahi çoğu oyundan iyi.
Çok çok iyi oğlum. Hayır bir de bu şimdi şöyle düşün. Demo sürümü olmasına rağmen böyle çok güzeldi bence oyun. Oha üç yüz kırk altı liraya nasıl çıktık biz ama.
Bence de iyi. Satış
Ben çok beğendim. Hoşça kalın. Son günümüzdü zaten, artık kapatıyoruz dükkanı, battık.
battık. Dur Muhsin amca güle güle diye.
Muhsin abi hala orada bekliyor değil mi?
Ee, arkasını kapatalım da bozulmasınlar.
Ulaş şöyle bir kapanış yapalım.
Görüşürüz Muhsin amca.
<laughs> Nerede o? Oo Muhsin abi. Biz battık.
Kilo almış ama biraz.
Haberin olsun. Daha bize mal getiremeyeceğim. Biz biraz bokunu çıkardık son siparişte farkındaysan. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Kendine dikkat et. Biliyorum çok üzüldün ama yapacak bir şey yok. Ağlayacağım şimdi.
Kilo almış biraz, fark ettin mi?
Ağlayacağım. Ağlıyorum ben amına koyayım. <laughs> Sen kilo almıştın. Ben arabanın arkasına binip gideceğim.
Saatler olsun.
Muhsin abi yürü. Kapat lan kapıyı. Muhsin abi. Yürümüyor. Gitmiyor. Lan yanlışlıkla şey aldık.
Yer arkada.
<laughs> O zaman oha bayağı köfte artmış lan. Gerçi çok pişirmiştik köfteyi, tamam normal. Ulaş. Oyun bitti.
Patates yemeyen mi?
Yiyemem.
Kaldı.
Turşular da kaldı, ona bakarsan burayı dizmişsin.
O turşuları kimse almadı ya. Satışa koydum ben burada.
Ay, gel.
Güzel.
Hadi dükkan köfteci Kerem'in önüne gel. Benim şurada bir fotoğrafımı çek, belki kapakta kullanırsın lan. Şöyle başım dik bir şekilde. Görüşürüz. Ulaş.
Ceset mi var arabanın arkasında?
Siparişiniz yoldayken kaydedemezsiniz diye. <laughs> Muhsin abiyi bekliyoruz. <laughs> Muhsin.
Muhsin abi git git sen.
Biz o arabayı boşaltmadan gitmeyecek bu arada, kaydedemeyeceğiz. Şu arabayı boşaltalım, boşa gitmesin. Ya da gitsin amına koyayım, trolledik <laughs> zaten, ne olacak?
Git. E, dur. Buradan konuşamam.
Muhsin abi gitmen lazım abi.
Abi aynanı silmen gerek. Bu ne?
Abi bu arkadaki mallar senin olsun, git hadi. Parasını biz verdik.
Arabayı da bir yere yıka be.
Harbi amına koyayım, bu kadar da olmaz ya.
Sebze taşıyorsun abi.
Bin Ulaş, bin, bununla gidelim. Siktir et, bin.
Ekmek al eline.
Ne yapayım?
Ekmek al.
Aldım. Lan. Dur, küçük ekmek geldi. Bir dakika, bunu bırakacağım. Ben küçük sevmiyorum.
Küçük sevmiyorum ya.
O zaman hoşça kalın. Görüşürüz. Oyun bitti. Oyun bitti.
Gidilmiyor.